Merhaba sevgili satranç severler. bin sekiz yüz elli sekiz yılına gidiyoruz. Romantik dönem. Ignaz von Kolisch ile MANDOLFO arasındaki partiyi inceleyeceğiz. MANDOLFO bilinen bir oyuncu değil ancak Ignaz von Kolisch satranç tarihindeki çok önemli oyunculardan biri. bin sekiz yüz otuz yedi bin sekiz yüz seksen dokuz yılları arasında elli iki yıl yaşamıştır. Avusturya doğumludur. Dönem, o dönem Avusturya Macaristan toprakları içerisinde kalan Bratislava'da doğmuştur aslında. Günümüzde tabi Slovakya sınırları içerisine düşüyor. Kendisi yaşadığı dönemde en iyi beş altı oyuncu arasında gösteriliyordu. Özellikle bin sekiz yüz elli dokuz bin sekiz yüz altmış yedi arasında ki bin sekiz yüz altmış yedi yılında kırk yaşındayken satrancı bırakmıştır. Dönemin kuvvetli oyuncuları Horowitz, Barnes ve Andersen'le ikili maçlar yapmıştır. Andersen'e karşı kıl payı kaybetmiştir. Diğer iki maçı kazanmıştır. Louis Poulsen, Murphy'den sonra uzun süre ikinci olarak gösterilen önemli oyuncu Poulsen'le de bir maç yapmıştır. altı bir geriye düşmesine rağmen on galibiyet alan kazanacaktı bu maçı. yedi altıya kadar geçir-, getirmiştir maçı. Ancak on sekizde beraberlik olmuştur. Maç çok uzun sürünce iptal edilmiştir. Her iki oyuncu da yorulduğu için berabere kabul edilmiştir. bin sekiz yüz altmış üç yılında Paul Morphy'ye meydan okumuş ancak Morphy emekli olduğunu ve meydan okumayı kabul etmediğini açıklamıştır. bin sekiz yüz altmış yedi Paris turnuvasında kırk yaşındayken girdiği turnuvayı birincilikle kazanmıştır ki bu turnuvada geleceğin dünya şampiyonu William Steinitz de vardı. Genç Steinitz de üçüncü olmuştur bu turnuvada. Bu turnuvadan sonra aktif satrancı bıraktığını açıklamıştır. Daha sonra bin sekiz yüz yetmiş bir yılında kırk dört yaşındayken emekli olduktan sonra Viyana'da bir banka açmıştır ve on yıl içerisinde Avusturya'nın en zengin kişilerinden, Viyana'nın en zengin kişilerinden biri olmuş ve kendisine baron unvanı verilmiştir. Bu zenginliğe ulaşmasından dolayı aristokrat bir unvan verilmiştir. Satrancı desteklemeye devam etmiş ve bin sekiz yüz yetmiş Baden-Baden, bin sekiz yüz yetmiş üç Viyana, bin sekiz yüz yetmiş sekiz Paris, bin sekiz yüz seksen üç Londra gibi çok önemli turnuvaların finanse edilmesinde katkıları olmuştur ki bin sekiz yüz seksen üç Londra bildiğimiz gibi çok önemli bir turnuvadır. Bu turnuvayı ilk iki sırada bitiren Steinitz ve Zukertort ilk dünya şampiyonluğu resmi ünvan maçını oynamışlardı. üç yıl sonra bildiğimiz üzere turnuvada. Evet, satrancın gelişmesinde, yaygınlaşmasında önemli katkısı olan ve yaşadığı dönemde de oldukça etkili bir oyuncu olan Baron Ignaz von Kolisch'in bakalım MANDOLFO karşısında neler yaptığını inceleyeceğiz. MANDOLFO beyazlarda, Kolisch siyahlarda oynuyor. Mandolfo'dan E dört, Kolisch'ten E beş dönemin, romantik dönemin ahengine uygun şekilde ilerliyor her iki tarafta. Şah piyonlarını geliştirdiler. Fil C dört, fil açılışı geldi şimdi. Buna at F altı doğal hamle tabii ki korumasız merkez piyonuna saldırdı. At C üç piyonu korudu. Burada aklımıza şu gelebiliyor hemen. At alır E dört, at alır E dörtten sonra D beş ile aletini geri alabilir çatal numarasıyla ama at alır E dörde şu an fil alır F yedi Normalde çok etkili gelmiyor iki at savunmasında ama burada siyahın tek atı geliştiği için biraz daha etkili olduğundan dolayı genellikle siyahlar bunu tercih etmiyor. Çünkü buna at alır piyon hamlesine at alır attan sonra D beş var evet ama vezir H beş gibi bir hamle de var. Yani çok ciddi sıkıntıya girerdi siyahlar. Dolayısıyla erken at alır E dört hamlesi gelişmiş tek taş. O da merkezde korumasız. Siyahı ciddi sıkıntıya sokacağından dolayı siyahlar bu piyonu almayı tercih etmiyor genellikle. C altı ile devam etmiş. C altı yerine bilgisayarın önerisi fil C beş gelişmek tabii ki. C altının fikri nedir? D beş ile merkeze piyon getirmek istiyor ya da B beş ile fili kovalamak istiyor siyahlar Koliş. Şimdi D üç merkez piyonunu tuttu. D dördün daha aktif olduğunu söylüyor bilgisayar. Merkez kontrol açısından beyazlar tabii aktif oynamalı. D üçten sonra B beş file kanat piyonuyla saldırdı. Fil B üç geri çekmiş. Fili bu çaprazda tutmaya çalışıyor. F yedi piyonuna bakmasını istiyor beyazlar. A beş fili sıkıştırmak istiyor. A dört hamlesiyle siyahlar. Şimdi A dört ile hem file yer açtı hem B dört piyonuna saldırdı. Siyahlar da A dört süremeyince B dört sürüp bu sefer ata saldırmış. At da A iki karesine gitmiş. Aslında at C E iki hamlesi biraz daha iyi tabii. Atı merkeze doğru yaklaştırmak ancak kenara gidiyor at. D beş merkezden geldi siyahlar Koliş. E alır D beşten sonra C alır D beş ve at F üç ile gelişim beyazlardan. Şimdi siyahlardan Koliş'ten at C altı gelişim. Vezir E iki vezirini merkezileştirdi ve E beş piyonuna bakmış oldu. Az önce zaten at F üç piyonu isteyerek gelmişti. Siyahlar da at C altı ile piyonu tutmuştu. Beyazlar şimdi tekrar istiyor. Klasik romantik dönem. Her hamlede bir şey isteme sanatı. Fil G dört atı açmazı aldı siyahlar ve dolaylı yoldan artık E beş piyonunu korumuş oldu. Şimdi rok atmış. Roku biraz riskli görüyor bilgisayar. Hatalı görüyor. Onun yerine fil E üç ile devam edilebilirdi. Hatta uzun rok bile öneriyor beyazlara. Çünkü erken rok atılınca aslında yeni başlayanlara öyle tavsiye ederiz. Fil ve atı geliştir. Hızlı bir şekilde rokunu yap diyoruz. Ancak burada erken rok atmak ciddi bir sorun olabilir. Çünkü siyahlar henüz kartlarını tam oynamadı. Şimdi fil C beş ile gelişmiş ve rok hazırlık yaptı siyahlarda. Beyazlardan da fil G beş ve bu hamle hatalı aslında. Burada fil E üç oynayıp devam etmesi gerekiyor. Fil G beşten sonra karşı açmaz oluşturdu ve beyazdan bir hata daha geliyor ve siyah burada Koliş kazanma fırsatını kaçırıyor. H altıdan sonra fili sorguladı. Burada beyazlar H üç çift soru çekiyor. Simetrik oynuyor. Karşılıklı filleri sorguluyor. Ancak burada Koliş taş kazanan bir kombinezon kaçırıyor. Fil alır F altı.
H beşten sonra düzeltiyorum. Fil alır F üç, fil alır F altıya, fil alır E iki, fil alır D sekiz, kale alır D sekizden sonra siyahlar alet önde kalıyor. Yani H beş hamlesi çift soru. Aynı şekilde beyazın H üç hamlesine de çift soru veriyor. Onun yerine de fil alır F altı ile devam etmesi gerektiğini söylüyor beyazın. G alır F altıdan sonra C üç, kale B sekize, H üç fili sorgulama, fil E altı döndüğü zaman da C dört, at D dört zıplayınca tehlikeli bir at yok etmek lazım. At alır D dört, fil alır D dörtten sonra siyahın hafif üstün olduğu bir pozisyon. Yani beyaz şahın tamam öne açıldı G hattı ama siyah şah da sonuçta merkezde kaldı. İki tarafa da rok atma imkanı kalmadı. Merkezindeki kuvvetli piyon yapısının dağılması halindeki filler de burada çok etkili, siyah filler. Beyazlar dengeyi sağlayacaktır. Şimdi oyuna gelelim. H üçe H beş simetrik oyuna. KOLISCH dediğimiz gibi alet kazanma fırsatını kaçırıyor. H alır G dört. H alır G dört. Şimdi fil fedası geldi Kolisch'ten ve E beşteki ata saldırıyor. Neden filini feda etti? H hattını açmak için. Siyah kaleyi kullanacak H hattından. Pek çok açılıştan gelen fikir. At alır E beş zıplamış şimdi. At D dört vezire basarak ilerledi. Siyah at etkili bir hamle ve burada veziri E üçe çekmesini istiyor bilgisayar ki bir hafif alet aldı zaten beyazlar şu an. İki hafif alet daha alacak. At F üç açarak saldırı beyaz vezire görüyorsunuz. Şimdi burada G F üç alınca fil alır E üçten sonra F alır E üçe veziri verip üç hafif alet almış oluyor beyazlar ve biraz daha konumu tutabilir diyor bilgisayar. Ancak vezir E bir ciddi bir hata olmuş. Vezir E bire at E dört zıplamış. Geri alırsak burada açmaz vardı görüyorsunuz. Açmazda bir taşınız olduğu zaman arkada şah yoksa bu gerçek bir açmaz değildir. Yani bu taş zıplayabilir. Açmazı bozabilir. Dolayısıyla siyah at zıplayıp açmazı bozdu ve bu hamleyle hem vezir hem at file bakıyor. Beyazların siyah atı alması halinde siyah vezir file alıp saldırıya geçecek. Filin kaçması halinde ise merkezileşmiş at oyunu bitirecek ki birazdan zaten atın hamlesini göreceğiz. Burada önerilen hamle oyunu uzatmak için at alır G dört. Ama buradan sonra bile vezir alır G beşten sonra siyahın yine çok üstün olduğu bir pozisyon var. Oysa fil alır D sekiz almış beyazlar, romantik dönem klasiği. Veziri verdi ben de alayım diyor. Ve Kolisch'ten oyunu kazanan at G üç çift ünlem hamlesi geliyor. Zehirli at. Atın alınması halinde hemen mat var zaten. Ata dokunması halinde ki şu anda siyahlar mat istiyor. Dikkat edin. Kale H bir mat istiyor. F alır G üç halinde at E iki ya da at F üç. İkisi de mat olurdu. At E iki de mat. Çifte şah. Hem atla hem fille şah. Kalede H hattını tutuyor. H hattını açmanın faydaları. Ya da at F üç oynansa yine çifte şahla mat. Dolayısıyla zehirli at dokunulamaz. At G üçten sonra beyaz son kozunu oynamış at C altı açarak şah.
Ve siyahlar oyunu kazanan hamleyi yapıyor. Burada yine siyahın iki türlü kazancı var. At G E iki de kazanır. At D E iki de kazanır. İkisi de aynı yere çıkıyor. At D E iki oynanmış. Vezir alır E ikiden sonra at alır E iki matla kazanmış. Tam tersi de oynanabilirdi. Evet, siyahların matı satrançtaki önemli mat kalıplarından anestezi matı. Kale ve atın işbirliği. At şah çekiyor. Görüyorsunuz kalede kaçış karesini tutuyor. Normalde kale şah çeker at tutardı anestezide. Burada da at şah çekiyor, kale tutuyor. Benzer pozisyon. Siyahlar kazanmış oldu. Daha on dokuzuncu hamlede Kolisch'ten tarihi bir zafer geliyor. Dediğimiz gibi dönemin en kuvvetli beş altı oyuncusu arasındadır ve özellikle satranca verdiği desteklerden dolayı tarihteki yerini almıştır. Baron Kolisch banka sahibi olduktan sonra pek çok büyük turnuvayı finanse etmiş. Avrupa'da satrancın hızla yayılmasında etkili olmuş önemli bir isimdir. Kolisch'i tanıtmak istedim bugün sizlere. Videoyu beğendiysek beğenmeyi ve paylaşmayı, kanala abone olup destek olmayı unutmayalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.